Değerli izleyiciler, bir Türkiye 2023 programında da sizlerle birlikteyiz. Bu hafta yine Türkiye 2023'te çok değerli konuklarımız ve çok önemli konu başlıklarımız var. Ben her zaman konuklarımızı ben takdim ediyordum ama bu programda ben sözü sevgili program yorumcumuz Taner Özdeş'e vereceğim. Fakat önce sevgili Taner Özdeş'i ben tebrik etmek istiyorum. Çünkü Sayın Özdeş'i biz hani işte genel müdür, CEO kimlikleriyle biliyoruz, yönetici kimlikleriyle. Fakat onun yanında bildiğiniz gibi kendisinin bir yazar kimliği de var ve çok başarılı çalışmalar yapıyor hem eğitmenlik yönüyle hem de yazar yönüyle. Satışın 10 Altın Kuralı kitabı 11. baskısını yaptı. Sevgili yorumcumuz Özdeş'in çıkarttığı Satışın 10 Altın Kuralı 11. baskısını yaptı. Çok başarılı bir çalışma. Arkasında çok sevgili Şerif Kaynar'ın çok güzel bir sözü var. Gençlere verdiğim en büyük tavsiye şudur. Ne yaparsanız yapın satıcı olmayı öğrenin. Taner arkadaşımın bu kitabı çok faydalı ve eğlenceli bir anlatım tarzıyla satışı başarıyla anlatıyor demiş. İzzet Gari'nin sözü var. Edip İlkbahar, Hillside Leisure Grubu CEO'sunun var. Umut Oran, Top Türkiye Konferans Hazır Giyim Sanayi Meclis Başkanı'nın çok güzel sözü var burada. Satış insanı ikna sanatıdır. Satışın 10 Altın Kuralı ülkemizin her konuda en önemli eksiklerinden biri olan eldeki potansiyeli doğru ifade edememe, pazarlama sorunun çözümü için samimi ve gerçekçi bir yol gösterici başucu kitabı demiş. Tebrik ediyorum seni. Ve yine böyle çok güzel sözlerle dolu. Burada benim de sözüm var. <laughs> Sağ olsun sevgili Özdeş benim de koymuş buraya. Çok tebrikler 11. baskısı için ilk önce.
Teşekkür.
Şimdi istersen konukların takdimini sana bırakıyorum.
Evet.
Çok güzel konuklarımız var yine bu hafta.
Evet. İlk önce bayanlardan başlayalım. Aydan Baktır, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben esasında çoğu insan mesleği dışında, yani okuduğu şeyin mesleği çok farklı. O yüzden ben özellikle sizin üniversite konusunda bahsetmek istiyorum. Çünkü Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Bölümü mezunu.
Buyurun.
O yüzden de tebrik ediyorum. Yani okuduğu şeyi hala yapabiliyor. Kendisi ajans başkanı, KAGİDER Yönetim Kurulu üyesi, ressam, ayrıca kaliteli zeytinyağı şirketinin ortağı. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Evet, Hakan Okay ikinci konuğumuz. Kendisi de aslında Ağustos ayında ilk kere bize konuk olacak. Değişik bakış açılarıyla Hakan'ı konuk etmiş olacağız. Kendisi kişisel bakım sektöründe pazarlama müdürü, eğitmen ve yazar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Ben de hoş geldiniz demek istiyorum. Çünkü hakikaten çok kıymetli konuklarımız var. Hem Sayın Baktır'a hem Okay'a hoş geldiniz ben de diyorum. Şimdi esasında ben hemen Sayın Aydan Baktır'la başlamak istiyorum.
Biz daha önce konuşmuştuk bu konuyu ama herhalde bir ajans sahibinden, hani konunun uzmanından da bunu duymak bir ayrı anlam taşıyacak. Biz hep markanın önemini, markalaşmanın önemini, bunun Türkiye sanayisi ve yani üretimi için yaratacağı artı değerin ne kadar önemli olduğunu, yani sadece sanayileşmenin önemli olmadığını ama markalaşmanın da buna kattığı katma değerle Türkiye ekonomisi için olan önemini hep vurgulamıştık. O zaman ben hemen şu soruyu sorayım. Neden markalar bizim için bu kadar önemli? Ve 2023 yılında konsept nasıl değişecek, nasıl ilerleyecek? Bu soruyla bir başlayalım.
Peki efendim. Öncelikle hoş bulduk. Teşekkür ederim. Beni de böyle çok güzel tanıttınız. Hakikaten insan heyecanlanıyor ve de bu bir üniversite televizyonu olduğu için ayrıca da heyecan duyuyorum. Çünkü bizim deneyimlerimiz belki ileriki gelecek nesillere geçecek ve 2023 aslında onların yılı olacak. O yıllarda belki iş hayatında olacaklar. Dolayısıyla bugünden ufak ufak temeller atarsak çok daha iyi. Şimdi marka deyince tabii markalar dünyası bu yılların en meşhur sözü. Yani artık bir markalar çağı yaşıyoruz gibi. Markanın biliyorsunuz iki tane başlangıcı var. Bir üretici için bir temel vaat sunan bir şey ama tüketici için de bir anlam platformu aslında. Şöyle bir küçük örnek vereyim. Hani herhangi bir çok meşhur bir plastik çanta aslında deri bile değil ama bir kadın için bir statü sembolü olabiliyor. Bir kendini ifade etme biçimi oluyor. Kimi insan için marka neye yarıyor? Diyor ki kendimi ifade etme biçimim, kendi kişiliğimle. Bazı kişilikler bu statü olarak kullanmıyorlar ama kişiliklerin ifadesi için kullanıyorlar. Ne yapıyorlar? İşte diyor ki ben hayvanlar üzerinde test edilmeyen bir ürünü kullandığım için daha duyarlıyım, daha toplumca onaylanıyorum diyor. Markanın kişiliğinizi etkilemesine ve kişiliğinizi anlamlandırmasında bir faydası var. Ve de hani ne kadar marka olmanız, bir de ayrıca bir şey var. Bazıları da değer. Değerlerle markalar aslında çağımızda karıştırılıyor. Yani bazı zaman bir yörenin en iyi üretilen şeyi marka mıdır? Hayır değildir. O bir değerdir. Halbuki marka genelde herkesin ulaşabileceği, ulaşım kanallarına, yani daha doğrusu tüketim kanallarına yayılmış, kullanmaktan kişilerin mutluluk duyacağı, kendilerini özdeşleştirdiği ürünlere verilen addır. Çağımızda onun için mesela gidersek biz de müşterilerimize bazen diyoruz, herkes diyor ki ben marka olmak istiyorum. Hayır, marka olmak o kadar kolay bir şey değil. Markayı yaratmak da Hakan Bey çok daha iyi bilir. Çünkü çok da fazla markanın pazarlama sorumluluğunu üstleniyor. Ama marka olmak ayrı bir disiplin istiyor. Bu çağda da marka olmanın Heyecanı diyeyim ya da farklılığı gerçekten çok bileşkene dayalı. Neden? Çünkü çok rekabet var. Markalar arasında çok rekabet var. Siz bütün o rekabetin ve de bolluk devri var. Yani bakarsanız üretim çok ama hangisini seçeceğiniz az. Bilmiyorum tam sorunuzun cevabımı ama şunu söylemeye çalışayım.
Yok, kesinlikle.
Hani insanlar markaları neden seçiyorlar? Biraz güven duydukları için. Kişilikler değiştikçe, ortamlar değiştikçe markaların da kendilerini değiştirmeleri gerekiyor ki o değişim içinde seçilebilen olsunlar. 2023 yılına gelirsek neler önem kazanacak markalar açısından? Bir kere markalar daha şeffaf olmak zorunda. Markalar, işte bunu dünyadaki büyük markaların CEO'ları da söylüyor, çevre bilincini çok daha ön plana çıkartmak zorundalar. Üçüncü olarak da mutlaka mutlaka sosyal olarak insanların kalbine girebilecek bir şey yapmanız gerekiyor. Şimdi yine meşhur bir içecek markasının CEO'su diyor ki biz daha evvelden diyor sosyal sorumluluk falan bunlarla çok fazla uğraşmazdık açıkçası diyor. Ama sonradan baktık ki tüketiciye biz marka olarak bir vaatte bulunuyoruz. Bir de onun hayatını da kolaylaştırmak zorundayız. Yani daha da fazla şey yapmak zorundayız. Çünkü rakipleri de öne çıkmamız lazım. Rakiplerimizin de öne çıkmamız lazım. Dolayısıyla diyor ki ben ne kadar daha sosyal olabilirim? Şimdi ben aynı zamanda Kadın Girişimciler Derneği yani KAGİDER Yönetim Kurulu'nda da olduğum için şu anda çok markanın özellikle kadın konusunda fazlasıyla bir sosyal sorumluluk projesi gerçekleştirdiğini görüyoruz. Neden? Çünkü toplumun duyarlı konusu bu. Kadın konusu toplum için önemli bir konu. Markalar da bunu sahiplendiği zaman tüketici diyor ki evet, kadın konusuna önem veren bir marka, benim yanımda olan bir marka. Size yine sorunuza döneyim. 2023 yılında sosyal projeler, sosyal anlamda insanların kalbine ve ruhuna dokunan, hatta ekonomik hayatını daha iyileştiren markalar öne çıkacak.
Harika.
Evet. Ben
Evet sevgili Özdeş, sanırım senin de Hakan Okay için soruların olacak.
Hakan sorum olacak. Evet.
Evet.
Ben şöyle sorum olacak. Kendisi de bir şekilde marka yöneticisi oluyor aynı anda. Hem pazar müdürü, ben marka yöneticisi olarak da adlandırıyorum. Bir marka nasıl yaratılır? Yani bugün herhangi bir şirkete baktığınız zaman bir markayı yaratmak nasıl oluyor? Yani yeni kurulmuş şirkette veya mevcut şirkette bir marka yaratırken hangi aşamadan geçiyor? Bunun için ne gerekiyor? Bunun bütçeyle mi alakalı bir şeydir bu? Nasıl şirketler karar veriyor? Veya bunun için minimum standartlar nedir?
Şimdi tabii marka yaratmak dediğiniz zaman bu böyle bugünden yarına olacak bir şey değil. Bu uzun bir süreçtir ve bunun ciddi bir altyapısı vardır. Önce bir kere sizin de bildiğiniz gibi bir kere ürünün ihtiyaçlara karşılık verebilecek kadar uygun olması gerekiyor. Bu iyi olabilir, yeterli olabilir ama tüketicinin beklentisine ya da kullanıcının beklentisine karşılık vermesi gerekiyor.
Öncelikle bir kere ürünün ortaya konması gerekiyor. Ürünün veya hizmetin baktığımızda. Ondan sonra bunun bütün altyapıları, fiyatı, dağıtımı, tüketiciyle buluşma yeri ve bunu tutundurma faaliyetleri, yani reklamları, tanıtımı hepsi bunların bütün bir sistem içinde olmalı ve bütün bu çalışmalar uzun bir süreçte planlı bir şekilde yapılmalı. Tabii bunun için de bütçe gerekiyor, bunun için zaman gerekiyor, bunun için know-how gerekiyor, yani bilgi gerekiyor. Şimdi tabii marka olmak bugün baktığınız zaman dünyada belli markalar var. Yeni markalar da sürekli çıkıyor ama yeni markaların öbür markaların yanında pazarda pay almaları ne kadar zor bir şey. Çünkü o markalar belli bir pazar paylarına erişmişler. Özellikle gelişmiş toplumlarda, yani oturmuş büyük pazarlarda yeni markayı oluşturmak çok zor, girmek çok zor ama girdiğiniz zaman da orada bir şekilde kalabiliyorsunuz. Çok büyük bütçeler gerekiyor. Diğer taraftan da bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde ise çok çabuk girebiliyorsunuz ama riskine çok çabuk da çıkıyorsunuz. Çünkü toplum açık, ileri görüşlü, kabul edebiliyor yeniliği ama çok da sadık bir marka kullanıcısı olmuyor. Demek ki o sadakati, marka sadakatini yaratmak için de uzun soluklu bir çalışma yapmak lazım. Marka yarattığınızda tabii bunun sadece bugün için Aydan Hanım'ın söylediği çok doğru şeyler var. Bunlar adım adım ileriye yönelik bir takım konseptleri ortaya koymak, inovasyon, fark yaratan yenilikler gibi, ambalaj gibi bir takım şeyler yapmanın yanı sıra sizin tüketiciye dokunmanız gerekiyor. O markayı benimsetebilmeniz için. Marka çünkü çok değerli bir şey. Bugün artık fabrikanız varmış, üretim yeriniz büyükmüş, binlerce makineniz varmış, hiç önemli değil. Marka gücü önemli. Çünkü marka sizinse bütün dünyadaki fabrikalar size çalışabilir. Siz o lojistiği kurduğunuz zaman işte dünyada çeşitli markalar var. Bugün fabrikaları bile yok ama bütün dünyanın her yerinde, özellikle Uzak Doğu'da, hatta Türkiye'de, hatta eski Doğu bloku cumhuriyetlerinde üretim yaptırıyorlar ve bütün dünyaya ürünlerini ne yapıyorlar? Pazarlıyorlar. Evet. Ama biz o markayı satın alıyoruz ve o markanın kimliğini satın alıyoruz. Onun için o yolu yapmak için de dediğim gibi bütün bu bileşenleri, markayı meydana getirecek olan pazarlama bileşenlerini hep birlikte düşünmek lazım.
Peki reklam vermeden mesela marka yaratabilir mi? Reklam çünkü önemli bir unsur.
Reklam çok önemli ama dünyada reklamsız da marka olan markalar var. Kullanılan çeşitli metotlar var. Bizim hani word of mouth dediğimiz kulaktan kulağa reklam gibi, sosyal medyayı kullanmak gibi, sosyal sorumluluk projelerinde çok etkin rol oynayan böyle markalar da var. Bunlar da dünyada kısa zamanda yayılıyorlar. Çünkü bugün reklam vermek gerçekten çok pahalı bir yatırım. Çok büyük bir yatırım ve her markada bu reklamı veremiyor. O zaman internet gibi, sosyal medyada bir takım argümentleri ve şeyleri, kanalları kullanarak bu reklamı yapabiliyorlar, bu tanıtım yapabiliyorlar. Ama tek başına reklamı yaptım, televizyonda gösterdim, reklamları gösterdim, artık bir markayım da diyemiyorsunuz. Öyle bir şey yok.
Evet. Mesela hangi iletişim aracını kullanacağınız neye göre karar veriyorsunuz? Mesela televizyon reklamı hangi durumda geçerlidir? Veya billboard veya sosyal medya veya bir dergi. Yani bu bütçeyi ayırırken, bu planları yaparken Neye göre insanlar hangi iletişim kanalı üzerinden tüketiciye veya ulaşmaya karar veriyor? Yani onun karar mekanizması var mı? Yani burada izleyicimizi en azından aydınlatmak anlamında diyorum ben.
Var tabii. Var tabii. Şimdi şöyle söyleyeyim. Markanın yani hangi ürün olduğuna, ne zaman satıldığına, tüketicisinin kim olduğuna, nasıl ulaşacağına bağlı bir şeydir. Eğer siz çok geniş kitlelere ulaşabilecek bir ürün satıyorsanız, yani bisküvit, çikolata veya buna benzer bir şey satıyorsanız, keza şampuan veya buna benzer bir şey satıyorsanız tabii ki en geniş kitlelere ulaşabilecek olan mecraları kullanmak zorundasınız ki bunun başında tabii ki televizyon geliyor. Ama öyle niş ürünleriniz vardır ki, öyle spesifik ürünleriniz vardır ki sadece belli yerlerde satılıyordur veya belli bir alıcısı vardır, hedef kitlesi bellidir. O zaman televizyona o reklamı yaparak oradaki bütçenizi orada kullanmak istemezsiniz. Çünkü belli yerlerde satılıyordur. O zaman daha spesifik mecraları kullanabilirsiniz. İşte belli semtlerdeki outdoorlar, outdoor reklamlar, billboardlar olabilir, dergiler olabilir. Tabii ki bu her şeyi birden kullanmak mümkün değil. Buna bütçe de dayanmaz. Bu öyle bir şey de yok. İkincisi, bu mecraları kullanırken zamanlamaya çok dikkat etmek lazım. Televizyonu ne zaman kullanacaksınız? Hangi frekansta yayın yapacaksınız? Kimlere ulaşacaksınız? Bir çocuk ürünü yapıyorsanız gece yarısı o çocuk ürünün reklamını yapmanın bir esprisi, bir düşüncesi de olamaz. Ona göre çocukların izlediği saatleri bulup çıkartıp ona göre yayın yapmak gerekiyor. Mecra konusuna gelince tabii şunu da söyleyeyim. Bugün artık mecralar her gün çoğalıyor. Yepyeni mecralar her gün hayatımıza giriyor. Tek çok konservatif düşünmemek lazım. Açık olmak lazım. Bazen televizyon kadar etkili, bugün viral dediğimiz işte bir takım kanallarda oynayan özel sosyal medyada dönen videolar gibi çok etkin kullanılan başka araçlar da var. Bunları da göz ardı etmemek lazım.
Teşekkür ederim.
Bir küçük ekleme yapmak istiyorum Hakan Bey'in söylediğine.
Tabii ki.
Şimdi markalar bugüne kadar hep sadakat diye istiyorlardı. Yani kendi hedef kitlelerinden sadakat bekliyorlardı. Ama gelecekte artık sadakat olmayacak. Bağlılık, engagement dediğimiz yeni bir kavram ortaya çıkıyor. Markaya nasıl bağlısınız önemli. Artık çok fazla tüketiciden sadakat bekleyemiyorsunuz. Onun yerine onu bağlamak için neler sunacaksınız? Yani üreticilerin de işi zor aslında. Marka üreticilerinin ve marka yöneticilerinin, çünkü artık bunu bir bütün halinde yapması lazım. O bağlılığı da tüketiciyle birlikte sağlaması lazım. O yüzden hedef kitlenizle bir bağlılık gerçekleştirmeniz söz konusu.
Ben hemen sorumu Sayın Baktır'a soracağım. Şimdi siz hem bir ajans başkanı hem KAGİDER Yönetim Kurulu üyesi, yani bu işin bir anlamda reklamların bu marka yaratma sürecindeki aktif insanlardan birisiniz. Şimdi Ben bakıyorum hakikaten çok ciddi bir miktarda zamanınızı televizyonun önünde reklamlarla geçiriyoruz. Ve bilemiyorum benden mi kaynaklanıyor? Ben bazı reklamları anlayamıyorum bile. Yani hani reklamın sonunda kendime şunu soruyorum. Burada mesaj neydi acaba? Ben mi kaçırdım? Veya da komple mesajı yanlış algıladığımı sonra ürünle karşılaşıyorum. Reklamı düşünüyorum. Komple bir yanlış algıladığımın farkına varıyorum. O zaman şey diyorum yani acaba ben mi dikkat vermiyordum reklamı izlerken yoksa reklam mı bana işte benim istediğim mesajı veremedi? Yani sanki bazen kötü bir reklam markalaşma sürecini tam tersine çeviriyor. Yani inanılmaz bir tahribat da verebiliyor. Ben o zaman şunu sormak istiyorum. Yani reklamlarda neler öngörülüyor? Yani ne bileyim işte bazı reklamlar mesela bana çok şey geliyor. Yani ne alaka gibi böyle hani iş ürünle bağdaştıramıyorum. Bir de işte mesela özellikle dikkatimi çekti. Yüzler çok değişiyor. Mesela bakıyorum bir yüz o markanın temsilcisi, aradan bir iki ay geçmiş başka bir yüz o markanın temsilcisi olmuş. Aradan bir iki ay geçmiş başka bir yüz <clears throat> o markanın temsilcisi olmuş. Ben bu sefer yani bir kimlik sorunu da yaşıyorum. Ya hangi yüz bu markayla özleştireceğim ben yani veya da işte hani bu marka neyi anlatmak istiyor gibi. Şimdi bu reklam anladığım kadarıyla hassas bir konu. Yani markalaşma sürecinde hem önemli ama sanki yani bazı markalarda bu reklama çok o kadar ciddi yaklaşmıyor veya da hani çok böyle net mesajlar vermiyormuş gibi geliyor. Ben yani bir izleyici olarak mesela çok kendimi ikilemde hissediyorum. Yani şaşkın bir şekilde bakıyorum ekrana. Yani çoğu zaman da o mesajı alamadığımı hissediyorum. Reklamda neler öngörülüyor? Neler olmalı?
Peki efendim, şöyle ben size özetlemeye çalışayım. Hakan Bey'in de dediği gibi aslında biz reklam verenlerin ilk başta bir reklam hazırlarken en önem verdiğimiz şey hedef kitlemiz kim? Çünkü hedef kitle çok farklılık gösteriyor. Şimdi Türkiye'nin nüfusuna bakarsanız daha genç bir nüfus olduğunu görüyorsunuz. Belki de oradan kaynaklanıyor. Hani sizin bazı reklamları absürt bulmanız, işte bu reklamların o dünya, sizin dünyanıza bir anda hitap etmemesi. Ama yine hedef kitlenize göre reklam hazırlamak zorundasınız. Yoksa hedef kitlenin çok da anlayamayacağı reklam yapmanın bir anlamı yok. Hem çok para hem de gereksiz. Şimdi reklamda açıkçası bir marka sorumluluğunuz varsa ve de deneyiminiz varsa yani bir ileri bir geri yapamazsınız. Öyle bir lüksünüz yok. Hani ben ne dedim, o ne anladı ya da ben bunu anlatmak istemiştim gibi bir geri dönüşünüz yok. O yüzden bizim reklamcılara da çok büyük sorumluluk düşüyor. Marka yöneticilerine de çok büyük sorumluluk düşüyor. Hani bizde de tabii ki reklam dünyasında da çok rekabet var. O rekabet için de Enteresan olmak hoşunuza gidiyor. Ama enteresan olmak da bazen sizin işaret ettiğiniz için söylüyorum. Şimdi ben buraya çıksam, kafama da bir huni koysam dersiniz ki aa evet çok değişik oldu bu kadın. Birdenbire hunili bir kadın çıktı. Çok da komik oldu. Ama ben o hunimle hatırlanırım. Bugüne kadar bu sefer hani KAGİDER yöneticiliği yapmış olmam, kendi markama sahip olmam, diğer girişimcilik konusunda bir güven yaratmam. Enteresan olmak ve fark yaratmak markada önemlidir. Ama tek fark yaratmak için absürt şeyler kullanmak da markaya zarar verir. Bu yüzden bizim Hakan Bey'le birlikte çalıştığımız projeler de oldu. Gerçekten bu böyle hani 5 dakikada yapılan bir iş değildir. Büyük hazırlığı vardır. Çok kreatif olmak ya da işte Türkiye'de işiyle yaratıcı olmak aslında sorumsuz olmak demek değildir. Bilakis bütün o sorumluluklarınızı bileceksiniz, altını çizeceksiniz. Belki 25.000 tane checklist yapacaksınız hangi birinden geçecek diye. Risk almak iyidir. Çünkü farklı olmak istiyorsunuz. Yani sonuçta da o rekabetin içinde kimse sizi hatırlamasın. İyi, her şeyin elini yüzünü düzgün yaptık. Çok da güzel oldu reklam ama kimse de görmedi. Hay Allah, öyle bir şey de dememeniz için. Mümkün olduğu kadar hem enteresan hem farklı hem değişik ama markanın ruhuna zarar vermeyecek. Çünkü onun bir ruhu var. Eğer o markayı da o ruhla yaratırsanız o ruhuna zarar vermeyecek şekilde yapmanız lazım. Bilmiyorum yeterli cevabım oldu mu?
Yok, kesinlikle yani ben de bunu öğrenmek istedim. Çünkü yani izleyici olarak bizlerin de yani eğer bu kadar çok vaktimizi ayırıyorsak bu reklamları izlemeye, değil mi? Yani
Siz ama mesleki olarak da herhalde izliyorsunuz.
iletişim de bir mesaj vermekse, yani hani amaç bir mesaj vermekse, yani esasında mesajı veren ve mesaj alan arasındaki bu olumlu ilişkinin başarısı yani bizim ona harcadığımız vaktin de iyi bir şekilde sonuçlanması demek. Çünkü yani biz de o şekilde tercihlerimizi kullanıyoruz. Ama sizin dediğiniz gibi hani böyle çok absürt şeyler olduğu zaman da bu sefer biz tercihlerimizde de hata yapmaya ve yanılgılara düşmeye başlıyoruz.
İşte o zaman o ruhtan uzaklaşıyor marka ne yazık ki.
Evet.
O kendi kurmak istediği rüyadan, anlam dünyasından uzaklaşıyor. Onun yerine size farklı anlamlar çağrıştırıyor. Ve böyle bir lüksü de yok.
Evet.
Ne olacak? Zaman içinde zaten hani markalar belki 100 yıl, 150 yıl yaşayacaklar, yaşamayacaklar. Ama çok da uzun ömürlü olmalarını bekleyemiyorsunuz. Çünkü toplumun beklentileri de çok hızlı değişiyor. O marka o beklentilere o zaman süreci içinde hizmet veremezse ya da sahip çıkamazsa silinmek zorunda kalıyor. O yüzden mesela eski nostaljik reklamlara bakarsınız. Aa, şimdi bunların hiçbir tanesi yok. Neden yok? Çünkü artık o ruhu kaybetmiştir. Onun geçerliliği ortadan kalkmıştır diye. Bir de Türkiye'de şu anda bizler, dünyada da öyle. Herkes hemen hemen aynı mecraları seyrediyor. Yani Daha demokratik bir toplum olduk. Elitler için bir şey yapılıp öbürküler için, başka insanlar için bir şeyler yapılıyor diye bir dünya yok. Herkes için reklam yapılıyor. Herkes de her şeyi seyrediyor. Sonunda siz istediğinizi seyredip istediğinizi almamakta özgür olduğunuz bir tüketici oluyorsunuz. Yani aslında tüketicinin daha kral olduğu, marka yöneticilerinin ya da marka üreticilerinin bile o tüketicinin isteğine göre kendilerini şekillendirdiği daha güzel, daha demokratik bir dünya var diyeyim. Çünkü sonuçta artık tüketici o kadar bilinçli ki neyi alacağını, markayı neden alacağını, niçin alması gerektiğini son derece iyi biliyor ve sizin gibi bu reklam hiç bana hitap etmiyor, bu ruhu bana vermiyor, o zaman ben de bunu almıyorum diyor. Yani bunu yapabilir, bu riski alabilir ama sonunda da müşteri kaybetmeyle göz göze gelebilir marka yöneticisi.
Peki buna hemen bir ek soru daha sormak durumundayım. Çünkü şimdi sosyal medyadan bahsetti Hakan Bey. Şimdi bu sosyal medya sizin sektörü nasıl etkiledi? Çünkü yani sosyal medya free, bedava. Yani şimdi reklamlar çok pahalı ve ben fark ettim ki şimdi birçok şirket özellikle sosyal medyada çok ciddi anlamda işte reklam yapmaya, işte hayran sayfaları açıyorlar. Hani bazılarının hayran sayfaları yüz binleri buluyor. Ciddi anlamda bir yani bu şekilde takip de edebiliyorlar, iletişim de kurabiliyorlar. Çok interaktif, şimdi reklam interaktif diye ama sosyal medya interaktif. Bunu yani yönetebiliyorlar artık. Sosyal medya nasıl etkiledi reklamcılığı ve markalaşma açısından sosyal medya reklamın önüne mi geçti? Öyle bir şey var mı?
Şimdi şunu söyleyeyim, bir kere hani bu Facebook dediğimiz, Twitter dediğimiz yeni dünyanın sosyal medya ağı diye tarif ettiğimiz isimleri şöyle bir şeyden geçiyorlar. Bunlar da bakarsanız sıfır sermayeyle birdenbire sadece yaratıcılıkla ve yeni dünyanın donanımlarıyla oluşmuş markalar. Onlar da birer marka. Ve öyle bir markalaştılar ki hakikaten siz üretim yapıyorsunuz, işte fabrika, hiç böyle bir şeye ihtiyaç yok. Onun yerine zekayla yarattıkları bunlar hatta çağın oyunları, çağın iletişim biçimleri. Haliyle sosyal medya bizler için de yeni birden, yani bir 5 senelik, 6 senelik mazisi var. Fakat bütün dünya ile birlikte teknolojinin de kullanımı arttığı için, yani eski bilgisayarlarla böyle bir sosyal medya yapamazdınız. Şimdi telefonlara kadar geliyor. Dolayısıyla bizlere de o teknolojiyi sağladıkları için kullanılabilir oldu. Sosyal medyanın nasıl olacağı içinde bazı ajanslar diyorlar ki biz sosyal medya ajansıyız, bunu kontrol ediyoruz, bunu yapıyoruz, işte bu konuda uzmanız.
Evet, evet.
Fakat bu çok doğal ve yapay bir şey olmadığı için aslında sosyal medyayı çok kontrol etmeniz mümkün değil. Zaten çok kontrollü olduğu zaman o reklam kokuyor diye tüketici onu reddediyor. Tüketici onu sahiplenmiyor.
Sizin yine o marka ruhuna ait bir sosyal medya stratejisi saptamanız lazım ki onunla olsun, biraz ödüller olsun. Yine dediğim gibi tüketici kral olduğu için sosyal medyada da ne kadar çok ödül koyarsanız, ne kadar çok tüketicinizi yüceltirseniz o kadar çok geri dönüş alıyorsunuz. Bu bu kadar basit. Ve de daha fazla insana ulaşıyorsunuz. Oradaki sorun şu, doğru insana mı ulaşıyorsunuz? Ölçümlenebilir olması çok, yani verilerden ve artan satışlardan belki alabileceğiniz bir şey, bir veri ama tam olarak ölçülebilir bir mecra değil. Bir de çok fazla kontrollü bir mecra değil. Siz diğer televizyonu kontrol edebilirsiniz, basın ilanınızı kontrol edebilirsiniz, outdoor'unuzu kontrol edebilirsiniz ama sosyal mecrayı her zaman kontrol edemezsiniz. Orada olumsuzluklar da olacaktır. Bunlara da bir marka sahibi, üretici ya da yöneticisi olarak hazır olmanız gerekiyor. Şu anda tartışılan hani medya dünyasındaki en önemli konu ileride bu genişleyecek mi yoksa biraz daha azalacak mı? Şimdi bazı saptamalarda şunu söylüyor. Diyorlar ki biraz da azalabilir. Çünkü insanlar 5 yıl evvel, 3 yıl evvel sosyal medya kullanıcısı olmak insanlar için bir itibardı. Bir hafif statüydü. Şu anda bakın çok sosyal medyada olmak bir parça itibar düşüklüğüne de sağlıyor bazı kesimlerde. Belki bir saatten sonra çok alışacaklar ve diyecekler ki artık biz bu kadar sanal bir dünya istemiyoruz. Bu kadar interaktif bir dünya istemiyoruz. Bu kadar çok tüketimle yaşamın iç içe girdiği bir dünya istemiyoruz. Çünkü çevrede, çevre bilinci, insanların seyahat etmesi, kendi yaşadıkları onlar da önemli. Yani biz aslında dünyadan sanal olarak değil, gerçek olarak keyif almak istiyoruz. Siz ne kadar sanalı böyle olsun, böyle olsun diye fazla üstelerseniz o kadar da geri çekilme olacaktır. Şimdi belki peak noktasında, en üst noktasında ama ben yavaş yavaş da gerileyip başka bilinçler, başka teknolojilerin de gelişmesiyle bu kadar büyük bir prim yapmayacağına inanıyorum. O da bir mecra olarak bugünkü kadar belki hızlı kullanılmayacak ama daha gerileyeceğini düşünüyorum. Ama bu benim şahsi fikrim.
Evet. Evet.
Evet sevgili